Nöbetimizi hamdolsun göz kırpmadan Beşyol'da devam ediyoruz. Beştepe'ye burada selam veriyoruz. Rabbim hepinize razı olsun. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz tekrar. Şimdi bakın bu insanlar nerelerde toplanıyor biliyor musunuz? Bir kısmı domuz avına çıkan avcıların mermileri karşısına buluyor kendisini. Yani 40 yıldır. Evet, burada bir kardeşimiz rahatsızlanmış, hemen ona yan tarafta, yan tarafta zaten. Yan tarafta, hemen yan tarafta. Evet. Heyecana dayanamıyor kardeşlerimiz. Recep Tayyip Erdoğan'ın Allah'ın izniyle bu heyecanı, bu coşkusu ta Amerika'dan, ta dünyanın dört bir tarafından insanların kalbine hak ettiği korkuyu veriyor. Şimdi kardeşlerim, dedik ya, Türkiye Cumhuriyeti'ne darbe girişiminde bulunan insanlar bir bir lağım çukurlarından ve özellikle domuz avına çıkanların karşısından çıkıyor bunlar. Bu insanlar 40 yıldır herkes amelinin karşısını görüyor. Herkes yaşantısının karşılığını görüyor. Ve herkes bu memlekette zorla almış oldukları paralar karşısında Amerika'ya, dünyanın dört bir tarafında İsrailiyat ve Hristiyanlığa yapmış oldukları, bu İslam dinine yapmış oldukları zulümden dolayı karşılığını görüyor kardeşlerim. Bakın 11 tane Sayın Cumhurbaşkanımıza Kars'a giden teröristler ve bu teröristlerin sözde burada giymiş oldukları ordu kıyafetleri aynen şunu gösterdi onlara. Siz ne olursanız olun hain olarak, ihanetçi olarak, din düşmanı olarak sizler girdiğiniz çukurlardan bu kadar çaldığınız sorularla, çaldığınız makamlar, mevkiler hepsi bir bir alındı. Allah'ın izniyle halkımız bunu da kendi dünya gözüyle gördü. Bunun için Rabbimize ne kadar şükretsek azdır. Allah bu toplulukta Recep Tayyip Erdoğan'ın sesini, nefesini eksik etmesin inşallah.
Ezilenlerin hür sesidir Suskun dünyanın hür sesidir ah. Göründüğü
Evet, sevgili kardeşler, bakın bu insanlar bunca yıldır İslam dinini de sömürdüler. İslamiyet'le ilgili yapmış oldukları bu kadar zulümden ve bunun avanesi olanlar şimdi üzülerek bu kendilerine her gün sözde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'le görüşüyor diyen adamın bütün yazmış oldukları tabiri caizse paçavraları, yalan yanlış kitapları çöplüğe gidiyor. Ama bunlarla birlikte o kadar basit yetiştirmişler ki, o kadar Hristiyanlık ile bürünmüşler ki Kur'an-ı Kerimleri de atıyorlar bunlarla birlikte. Onun için burada bunların gerçek yüzü ortaya çıktı. Eğer birisi kalkıp bu FETÖ'nün kitaplarıyla birlikte Kur'an-ı kitapları, Kur'an-ı Kerim'i atıyorsa o zaman bu adamların gerçek yüzü ortadadır. Bu adamların bunca yıldır neler bu memlekete yapmak istedikleri ortadadır. Bakın 18 gündür onu söylüyoruz. Bu adamların İslamiyet'le bugüne kadar hiçbir alakaları olmadı. Cumhurbaşkanımızın teşhisi çok güzel. En başındakiler ihanet, ortada bulunan parazitler ticaret, altındaki bulunanlar da eğer bugün dönmemişse onlar da ihanet içindedirler. Onun için Cumhurbaşkanımızın tespiti ve özellikle rahmetlik Erbakan'ın ta 20-30 yıl önce bunlarla ilgili söylemiş olduğu bir cümle çok manidardır. Diyor ki İsrail'in göstergesi 1 dolardır, 1 dolar. Bu Fetö ne yaptı? Bütün avalelerle, bütün hipnoz yapmış olduğu bütün insanlara 1 dolar üfleyerek, okuyarak sözde gönderdi. Zaten gönderdiği o 1 dolarda onları nereye çekmek istediği ortada kardeşlerim. Ve bunun için burada uyanık olmamız lazım. O 1 dolarlarda onun cebinde şu anda bulunan varsa ya da tanıdığınız varsa derhal bu Hristiyanlıkla üflenmiş olan bu 1 dolarları yırtıp çöpe atmanız lazım. Bunu Recep Tayyip Erdoğan yıllardır söylüyor. Fakat ihanet çetesinin başı, bakın Türk lirası varken, Türkiye Cumhuriyeti'nin parası varken neden sen Amerika'nın 1 dolarını gönderiyorsun? Demek ki bütün davası ortada. Bütün yapacakları ortada. Kardeşlerim, bu Beşyol Meydanı'nın bugüne kadar duruşu var ya, tüm dünyaya şunu söyledi. Recep Tayyip Erdoğan'ın yolundayız elhamdülillah.
Bayrakları da görelim, canlı yayındayız. Van'ın coşkusu çok önemli. Evet, Van'ın coşkusu hemen bayraklarla tüm Türkiye, tüm dünya izliyor Allah'ın izniyle. Bakın kardeşlerim, burada şunu yapacağız. Akşam söyledik, Yeni Kapı'da Allah'ın izniyle 7 Ağustos'ta milyonların bu darbeye karşı tek ses olarak çıkacağı meydanda Van oraya güçlü bir sesle, güçlü bir duruşla Allah'ın izniyle gerekli desteği veriyor. Biz şunu yapacağız. Tüm ihanet çetelerine, tüm Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan ve devlete gözü olan hainlere şunu söylüyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nin bu bayrağını ve bu milleti siz asla ve asla hiçbir şekilde sindiremezsiniz. Hiçbir şekilde kandıramazsınız. Hiçbir zaman bu milletin önünde siz kalkıp başka Hristiyanın, Yahudinin burada propagandasını yapamazsınız. Onun için biz bugün deyip, bu saat deyip ona göre sabahlara kadar, sabah namazına kadar din düşmanlarına onu göstereceğiz. Hakiki mümin, hakiki Müslüman.